Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün My Play Home Plus'ta çocuklar ne yapıyoruz sizce? Çocuklar AVM'de 24 saat kalıyor. Birlikte AVM'de 24 saat kalacağız. O zaman videomuza geçelim. Kızım siz acıktınız mı? Acıktık anne. Tamam o zaman ben size hemen yemek hazırlayayım. Dolapta ne var? Pizza var. Pizza çıkarayım onlara. Ne dolduralım? Su dolduralım. Şu bardağı da alalım. Tamam. Şimdi ne yapalım? Kendime şuradan bir tane ekmek alayım. Ne güzel. Neyse ben gideyim. Orçun hadi gel. Tamam. Ho. Annem bize pizza yapmış. Pizza. Orçun ya. Neyse. Woody pizzayı. Nom nom nom. Nom nom nom. Çok güzeldi. Neyse bardakları yerine koyalım. Gel. Biz bahçeye çıkalım. Ah! Orçun gel. Tamam. Ne güzel değil mi? Hı. Oo.
Neyse. AVM'ye kaçak mı? Olur. Annemize soralım. Ay, ben de şurada oturayım. Anne. Efendim çocuklar. Anne, AVM'de bugün 24 saat kalsak ne olur? Ne olur? Evet anne, ne olur? Tamam çocuklar, hadi hazırlanın, gidiyoruz. Yaşasın. Ben? Ay. Yok. Roketli kıyafetimi giyeceğim. Ay. Ben de bunu giyeyim. Ay. Ay, ben de ne giyinsem acaba? Çok güzel. Bari makyaj yapmaya gideyim. Hı. Tamam. Tamam, hazırım. Ay, elimizi yüzümüzü yıkayalım. Orçun, sıranı bekle. Orçun! Orçun, sen hasta mısın? Yoo. Çekil ya, suçlu. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> O sesler nereden geliyor? He? <laughs> O ne ya? Ah! Orçun ya, odam sallanıyordu. Deprem oldu sandım.
Orçun. Deprem oldu. Sus lan. Suçuyoruz ya. Bir rahat yok ya. Aa, bir daha geldi. Bitti. Ya gülmekten duramıyoruz. <laughs> Arkadaşlar ya. <laughs> Oraya banyo yapayım ben. Oh! Kafam çarptı. Oh!
Suyu da şöyle açayım.
Neyse suyu açayım. Çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran.
Çiğ köfte
Çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran.
Çiğ köfte ayran. Çiğ
Bu Orçun'a bir şeyler
Az önce
Aptal bir oyuncu. Maşallah öğretmen bu. Kadınsa. Ben söyleyeceğim. <laughs> Bu cana bir şeyler oluyor. <laughs> Neyse ya. Neyse. Ay, ay. Ay kusacağım ya. Can sen de ne biçim osur? Ay. <laughs> Ya ben kaçıyorum. Dur dur şuraya. Aa!
Oo, dünya çöktü. Ade, ade, ade. Dünya çöktü. Aa, yine geldi. Oh. Ay. Rahatladım mı? O ses nereden çıkıyor ya? Abu. Orçun. Oo! Oo! Yardım edin. Oh! Ya anne. Anne.
Orada neler oluyor çocuğum?
Heh, oh canım olsun. Boku yedin çocuğum sen. Adın ne senin? Portakal.
Acaba
AVM yok size. Tamam mı? AVM ne? AVM ne demek biliyor musun? Ne demek?